Herkese merhabalar. Bir hafta sonu ara verdik. Rahatsızlık yine devam ediyor. Yine şükürler olsun toparladık. Karşınızdayız. Bu videonun konusu arkadaşlar PKK-YPG terör örgütü için Suriye'de çanlar çalmaya başladı. Şöyle ki çanlar çalmaya başladı. Zaten Suriye Devrimi lideri ve şu anki Suriye Fiili Devlet Başkanı Ahmet El Şara yaptığı açıklamada ulusal bir Suriye'yi savunduğunu, tek ordu, tek millet, yani tek millet derken ayrı bir özerk yönetim falan kabul etmeyeceklerini ve Suriye'nin ulusal bir çatı altında yola devam edeceğini söyledi ve PKK-YPG'nin veya teröristlerin tabiriyle KSD'nin Suriye Demokratik Güçleri, yani aslında demokrasi adı kullanan hepsi faşisttir, onu söyleyeyim. Suriye Demokratik Güçlerinin eğer orduya katılırlarsa ordu içerisinde yer var, yoksa ayrı bir silahlı güç, özel bir silahlı güç, yerel bir silahlı güçe asla yer olmayacak ve onlara katılma tarihi verdi. Katılma tarihi bugün saat 1'de bitti. Yani ve SDG geri dönüş yapmadı. Bu ne demek? Bu Suriye ordusunun, yani Heyet-i Tahrir Şam, kendisini tasfiye etti ordu. Suriye Milli Ordusu zaten resmi ordu. Birleşmiş Milletler'in de tanıdığı resmi ordu. Terör örgütüne yönelik operasyon yapacaklar. Peki terör örgütüne yönelik operasyon aslında öncesinde vardı. Suriye Milli Ordusu yapıyordu ve çok dikkatli bir şekilde gidiyor. Sivillere sıfır zararlı parolasıyla devam ediyor ve şu ana kadar sivillere ve sivil hedeflere tek bir şarapnel dahi ilişmedi ve tamamen teröristlere yönelik inanılmaz başarılı operasyonlar yapıyorlar. Çok ağırdan alıyor, ağırdan almıyorlar. Adım adım dikkatli gidiyorlar. Çünkü teröristler kaçtıkları her yeri, boş arazileri, bütün yolları, menfezleri, köprüleri, kovukları, harabeleri, her tarafı, yol başlarını, yol ayrımı hepsini mayınlamışlar. Tabii bir de tüneller var. O fare köstebek tünelleri de zaten Türk Silahlı Kuvvetleri bunları çok profesyonel bir şekilde yine sıfır zayiatla bunlara yönelik operasyon yapıyor. Şu ana kadar tahmin edilen tünellerde ölen terörist sayısı 4700. Bu SDG'ye yakın çevrelerde, yani onlarla bir şekilde diyalog kuran gazeteci arkadaşlardan öğrenin. 4700 civarında terörist tünellerde öldü. Şimdi bu operasyon nasıl olacak? Suriye lideri dedi ki mezhepsel ve bölgesel özellik yok, olmayacaktır. Biz bunu tanımıyoruz. Suriye tek bir Suriye, tek bir ordu olacak. İnsanların işte kültürel, dil, özgürlük haklar bunlar insani haklardır. Bunlar sonuna kadar herkes kullanabilecek. Ancak özerklik, özerk yönetim, federalizm falan bunlar yok. Ve bugün saat 1'e kadar süre verdi terör örgütüne, terör örgütü kabul etmedi. Bu arada Türk Silahlı Kuvvetlerine ait özellikle obüs toplarının sevki, yani zırhlıların sevki ben o kadar önemsemiyorum. Çünkü görev değişim dönüşümü olabilir. Ama Fırtına obüslerinin sevki gelen fırtınanın çok net habercisi. Eli kulağındadır operasyon ve bu operasyon nasıl mı olacak? Onu artık çok net söyleyeyim. Ne Fransızlar ne Amerikalılar, hiçbir güç Türk Silahlı Kuvvetleri'nin katıldığı bir operasyonda Türkiye'nin karşısında Suriye'nin kuzeyinde duramaz. Duramayınca ne olacak? Size başından beri söyledim. PKK, YPG'li teröristler, Türkiye tarafından arandığını bilinen teröristler Irak'ın kuzeyine kaçacaklar Sincar üzerinden. Öbür taraftan Türkiye'nin aramadığını düşünenler, böyle zorunlu veya yarı gönüllü katılan Araplar, çok net söyleyeyim. O Araplar zaten aşiretler PKK, YPG'ye karşı. Türkiye'ye sığınacaklarını size daha önce söylemiştim. Bunlar silahlarını bırakıp Türkiye tarafına kaçacaklardır. Ondan kesin eminim ama Türkiye o konuda sınırda nasıl bir önlem aldı, onları nerelerde toplayacak, o konuda detaylı bilgi yok. Türk Silahlı Kuvvetleri bu konuları hiçbir şekilde paylaşmıyor. Biliyorsunuz bizim silahlı kuvvetlerimiz o anlamda dünyanın en ketum silahlı kuvvetleri. En ketumlardan biri değil, en ketumu. Ya batılı anlamda tabii Çin ordusu veya <laughs> Kuzey Kore ordusundan söz etmiyoruz. Batılı bir ordu, Türk Silahlı Kuvvetleri Batı'nın en güçlü, en güçlü ikinci ordusu, en operasyonel, en muharip ordusu. İşte Batı dediğimiz Amerika Birleşik Devletleri, NATO İttifakı ve NATO İttifakı dışında kalan Batılı Silahlı Kuvvetler. Onlar da zaten NATO dışında kalan Batılı Silahlı Kuvvetlerin de öyle pek bir esamesi okunmuyor. Neyse, tekrar gündemi konumuza gelirsek, PKK, YPG terör örgütü için artık sonun çanlar çalmaya başladı ve bu çanlar silahı bırakıp teslim olmayanlara sarı torba anlamına gelecektir. Bekleyelim, görelim. Yakında bu operasyonlar başlayınca artık ağladıklarında zaten kimse kendilerine sahip çıkmayacak. Siz bakmayın işte İlham Ahmet'i Trump'ın şeyine falan kabul ettiler. Orada çok çok farklı bir denklem oynanıyor ve Kürtler bir daha yine de Kürtler demeyeyim de PKK, YPG aracıyla kandırılmış Kürtlerimiz, Kürtlerimiz diyorum çünkü sonuçta bunlar Müslüman halk kardeşlerimiz, 1000 yıldan fazla 900, 800, 900'lü yıllardan beri bunlarla iç içeyiz. Özellikle Selçuklu geldikten sonra Kürtleri İranların baskısından, sömürgesinden kurtardı. O dağlardaki Kürtleri ovaya indirdi. Hayatın içerisine kattı. İşte o Kürtlerin içerisinde Selahaddin Eyyubiler ve çok büyük komutanlar çıktılar. Mesela İslam tarihinde ilk karadan gemi yürüten biz Fatih Sultan Mehmet biliriz. O değil. Tarihi bilenler de bizim Aydınoğulları Beyliği'ni bilir. O da değil. İlk yürüten arkadaşlar bir Kürt komutandır. Suriye, Mısır, Bilad-ı Şam, Levant bölgesinde ve gerçekten Haçlılarla kök söktürüyor. Tabi bunlar Mısır'daki Memlük Sultan'ına bağlı bir komutandır. Orada Haçlılara kök söktürüyor.
Aynı Umur Bey gibi, Umur Bey de Aydınoğulları Ege'de 3 tane Haçlı muharebesini savuşturdu. Daha doğrusu 2 tanesini yerle bir etti. Üçüncüsünü de savuşturdu ama kendisi de şehit oldu. Yani konumuza gelirsek tekrar, yani bizim Kürtlerimiz bizim için, ümmet için, Müslümanlar için, Türkler için bu kadar önemli kardeşlerimizdir. Ve bunlar maalesef yine bir daha PKK, YPG'nin eliyle mayın eşeği haline getirildiler. Umarım bu artık bütün Kürtler için son bir ders olur diyorum. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda buluşmak üzere efendim. Hoşça kalın.